O zaman balyoz yemiş gibi olmuştum açıkçası. 4 sene sonra evet fark etti.
Aldatıldınız. Oo.
4 sene sonra çıktı ortaya.
Kendi kendine ele verdi.
Tabii ki bir kadın için hoş bir his değil. Hani kondurabildim mi? Kaya zaten öyle bir insandı. Yani çok sosyal ve çapkın bir adamdı sonuçta.
Al.
Aldatmayan erkek yoktur. Önemli olan bunu kabul edip ayarında, çizgisinde, efendiliğinde halletmek lazım. Biz Kaya biraz işi abarttı. Efendiliğinde halledemedi. Yani <laughs> duyuldu. Ben de yaşadım yani böyle bir şeyi. Hülya Avşar olmam neyi değiştirebiliyor ki? Hiçbir şey. O zaman çok koymuştu ama şimdi çok gülüyorum. <laughs> Kaya'ya gülüyorum, Ferrari'ye gülüyorum, Ferrari'ye gülüyorum, <laughs> herkese gülüyorum.
Patlamasına mı? Geçtik saatten sonra.
Peki Kaya Bey başkasıyla evlense?
Evlendi.
Evlenebilir.
Evlendi. Peki siz evlenseniz başkasıyla?
Onu da kabul ederiz. <laughs>
Kaya Bey'in hatta
<laughs> Siz başkasıyla evlenseniz kıskanır mı hani sizi? Tepkisi ne olur?
Herhalde kıskanır önce, bir buruk olur, ondan sonra ah olurlar, ne olacak? <laughs> Kaya'nın böyle bir şeye karşı çıkacağını zannetmiyorum ama o biliyor ki ben evlenmem.